Kampımızdan sabah erken yola çıktık. Navigasyona Sveti Naum adresi girdik. Arabalar kuyruğa girmiş, kaza mı olmuş diye bakınırken bir de baktık Arnavutluk sınırına gelmişiz. Navigasyon bizi daha kısa diye Arnavutluk üzerinden götürüyor. Halbuki üç kilometre fazla götürse sınır geçmeden daha kısa zamanda Sveti Naum'a ulaşmış olacağız. Arnavutluk'tan Ohri Gölü selfisi. Manzarayı görünce fotoğraflamadan olmaz. Yaşasın, beni de çektiler diyor eşim. Göl kenarı Arnavutluk. Arnavutluk'tan sınırdan geçip çıkıyoruz. Tekrar Makedonya'ya geri dönüyoruz. Çok hızlı oldu. Makedonya sınır kapısı. Sveti Naum'da Ohri Gölü'nün kaynaklarından birinin olduğu yerdeyiz. Bot turu için teknelere binilen yerdeyiz. Hediyelik eşya dükkanları. Otoparktan iç kısımlara doğru ilerliyoruz. Göl kenarını halka açık plaj şeklinde düzenlemişler. Acaba bu selvi ağaçları Osmanlı egemenliği döneminden kalmış olabilir mi? Bot gezisi rotası. Tekneler suyun çıktığı kaynakta turistleri gezdiriyorlar. Kaynaktan çıkan su Ohri Gölü ile çağlayarak buluşuyor. Buz gibi suyun içinde oturmak yaz sıcağında harika. Anneciğim elimi tut. Suyun berraklığı.
Suyun
Elis. Elis, Elis su güzel mi? Elis. Su güzel mi anneciğim? Oğuz kardeşin tutasın. Annem. Efendim anneciğim. Ay gördün mü Elis neler geliyor? Bak nasıl da yüzüyorlar. Efendim. Aziz Naum Manastırı. Manastırın eski kapıları günümüze kadar ulaşmış. Restorasyonla korunup kullanılması çok hoş. Kilisede çan çalıyor. Elis onu müzik diye oynuyor. Anneciğim o şarkı değil ki. Alkış. <laughs> Madeni para atılarak dilek tutabileceğiniz dilek kuyusu. Tavus kuşu cazibesinin ilahi güzelliğini yansıttığı, görenleri kendisine hayran bıraktığı kabul edildiği için cennet kuşu olarak da bilinir. Bu yüzden kiliselerde oldukça fazla görünür. Manastırın bahçesinden Ohri Gölü.
Ohri Gölü. Kaynağın olduğu tarafa yakınız şu anda. Diğer bir taraftan görünümü. Yine su o kadar berrak ki buradan dibini görebiliyoruz. Tertemiz bir su. Çok güzel. Burada kilise. Şöyle göstereyim dedik. Masa ve sandalyeler çok otantik, çok doğal. Arabamıza su takviyesi yapıyoruz burada. Suyun üstündeki müze. Ohri Gölü çevresindeki ilk yerleşimler hakkında bilgi alabilirsiniz bu müzeye gittiğinizde. Güneşin batarken gökyüzünü kızıla boyayışını izleyerek bugünkü gezimizi tamamlıyoruz.